Trakya Gazeteciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Doğan, Türk Polis Teşkilatı'nın 178. kuruluş yıl dönümü nedeniyle bir kutlama mesajı yayınladı. Doğan mesajında şu ifadelere yer verdi. Gücünü halkın güven ve desteğinden alan, her türlü iklim şartlarında ve afetlerde görevlerini fedakarca ve canını hiçe sayarak yerine getiren Emniyet Teşkilatımızın 178. kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası kutlu olsun. Kamu düzeninin korunması, asayişin sağlanması, suçu önleyici tedbirlerin alınması, faillerin adalete teslim edilmesi gibi görevlerinde vatandaşlarımızla omuz omuza hizmet veren emniyet güçlerimiz, ülkemizin ve milletimizin güvenliği için kendi canlarını ortaya koymaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle görevleri başında şehit düşen kahraman polislerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyorum. Vatandaşlarımız için iftihar kaynağı olan Türk Polis Teşkilatımızın 178. kuruluş yıl dönümünü kutluyor ve tüm emniyet mensuplarımıza başarılar ve hayırlı Ramazanlar diliyorum dedi.